Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda birazcık slaytlar üzerindeki konuşmaları uzun tuttuğum için videoları dediğim gibi birkaç parça halinde göndereceğim. Şimdi devamı ediyoruz arkadaşlar. Çalışma programımızla ilgili temel ve en önemli bilgileri oluşturmaya. Evet, şimdi arkadaşlar dedik ki plan, program, saat, motivasyon sürekli söylüyorum. Artık bunlar üzerinde denir ya, normal günlük hayatta da motive olamıyorum, oluyorum. Motive seni ne ediyorsa bunu çok iyi bilmen lazım. Mesela beni işte diyelim ki bir Türk kahvesi içmek, yürüyüşe çıkmak, sahilde oturup birazcık kitap okumak benim motivasyonumu yükselten nedenler. Sizlerin de kendinize uygun yöntemleri bulduğunuz zaman ders çalışmayı bitirdikten sonra ona ulaşmayı hedeflerseniz programın sonunda şey gibi hani küçük küçük ödüller bazen hani anneler babalar çocuklar için yaparlar. Siz de kendinize yapabilirsiniz. İşte arada bazen velilerden de istiyorlar. Hatta etütteyken de bizden istiyordu öğrenci. Hocam ben şu kadar soru çözersem bana ne alırsınız diye. Genelde bizim motivasyonlarımızı hani geleceğe yönelik hedefler biraz ikinci planda etkiliyor. Birinci planda hemen ödül, ceza, işte yeni çıkan bir telefon gibi durumlar oluyor ama öyle küçük küçük ödüller olursa sizin isteğinizi biraz daha da arttırabilir ama sürekli de ödül olacak diye değil. Niye? Çünkü biz zaten kendi geleceğimiz için adım atıyoruz. Bu bizim en büyük ödülümüz diye de hemen böyle bir nasihat boyutunda da yaklaşalım. Evet arkadaşlar, motivasyon olmazsa olmazımız. Başarabilmek için önce inanacaksın. Ben yapamam, ben edemem, ben zaten hiç çalışmadım. Bazı insanlar vardır etrafınızda da görüyorsunuzdur. Kendine güveni hiç yok. Yani onun altyapısına baktığınız zaman ya ailede bir şey yaşamıştır ya karakteriyle ilgili bir sıkıntı vardır. Bazılarında da hani aşırı bir özgüven var. Bu da zararlıdır. Ben yaparım, ben ederim, aman ben 3 günde yaparım falan şeklinde, onlar da doğru değildir. Her zaman için denge önemlidir. Çok klasik bir laf vardır mesela, hani sizin yetişmenize de etkilidir. Çocuğu çok seversen assız, az seversen bahtsız yaparsın demişler. Denge unsuru olmak zorunda motivasyonda bile. Evet, başarabilmek için öncelikle kendinize inanmanız gerekiyor. İnandığınız zaman ulaşırsınız. Çünkü her şey beyinde başlıyor arkadaşlar. Beynin algılama biçiminde başlıyor. Bilinçaltında ne olursa olsun sizin söylediklerinize inanır. Siz dolduruyorsunuz bilinçaltını. Tamamen bizim yaşadıklarımız, düşüncelerimiz, duygularımız oluşturuyor çünkü. Kendimizi nasıl bir boyuta getirmek istersek o şekilde biçimlendirebiliriz. Evet.
Arkadaşlar gerçekten denir ya, böyle klasik bazı cümleler var ama çok da doğru oluyor. Yani çok az insan vardır ki hani çok kolay bir şekilde başarıya ulaşmış, çok kolay bir şekilde zengin olmuş. Bana göre bu başarı veya zenginlik öykülerine baktığımızda çok fazla olan şeyler değil. O yüzden bunlara bakmıyoruz ama gerçekten uzun soluklu, hani denir ya, bir yarışın sonucudur başarılı olmak. Bu konuda da hani diyor bak hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamış. Ya mutlaka bir çaba sarf edeceksin, mutlaka bir emek sarf edeceksin. Evet, ders çalışma planımızı oluştururken bakın bizim istekli ve isteksiz olmamızı belirleyen etmenler vardır. Biz bu etmenlerin neler olduğunu bakın siz kendiniz de yazabilirsiniz. Ben buraya birkaç tanesini yazdım. Yani senin isteğini arttıran nedenleri bir tarafa, hani bir tarafa da isteksizlik yaratan durumları yapın. Mesela işte çalışmak da diyelim ki planlı programlı çalışmak senin isteğini arttırıyor da bir kısmını da isteğini azaltıyor. Ama buradaki sorunun ne olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. O yüzden hani bir şeyden yani bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ben bugün işte bir arkadaşımla buluşacaksam güne daha iyi başlıyorum. Onunla oturup biraz sohbet edeceksem daha keyifli başlıyorum. Bakın nedir bu? Benim bir şeye başlamam için bir istektir, bir motivasyondur. Siz de işte çalışmaya başlarken bitirdikten sonra elde edeceğinizi düşünürseniz daha çok verim alırsınız. Ve bir de bunu of nasıl yapacağım böyle kendinizi yorucu, üzücü, moralinizi bozucu o kadar çok şey buluyorsunuz ki. Bunlar da size olumsuz etkiliyor. Ay nasıl çalışacağım anlamıyorum, yapamıyorum. Hep olumsuz cümlelerle başlıyorsunuz. Anlamıyorum, fiziği anlamıyorum, geometriyi çözemiyorum. Tabii ki arkadaşlar bunlar yaşanacak süreçler. Anlamadığınız, çözemediğiniz mutlaka olacak. Ama üzerine tekrar tekrar gittikten sonra hala da anlamıyorsanız bakın ikinci bir önerim. Bazı derslerde bazı konular vardır. Yani onu anlamıyorsan hani derler ya tıkandım. Belki orada tıkanıyorsun, onu bir bırak. Ya birkaç gün sonra dön ya da belki de hiç dönmeyeceksin. Bunu yanlış anlamayın. Neden biliyor musunuz? Sen orada kaybettiğin enerjiyi yapabileceğin bir konu ve soru üzerinde yap ki en azından onun garantisi daha fazla olsun. O yüzden diyorum yani yapamamak, başarısız olmak diye bir şey yok. Sen kendini başarılı ya da başarısız kılıyorsun. O yüzden planlamanın, programını yaparken de başlarken senin isteğini arttıran şeyler nelerdir? Azaltanlar neler? Bunları iyi bir şekilde planlaman ve belirlemen gerekiyor. İsteksizlik yaratan durumları da ortadan kaldırmaya yönelik bir çabanın olması lazım. Evet, amaç ve hedef. Defalarca söylüyorum. Sürekli bir amacınızın olması lazım, hedefinizin olması lazım. Yani üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci en azından üniversite sınavına hazırlanmak da bir hedeftir. Bunu da unutmayın yani. Bu çaba da var. Bakın birincisini zaten yapıyorsunuz. Sınava hazırlanmak zaten bir hedef. Daha sonra bu sınavda kazanmak istediğiniz meslek ya da bölüm bir hedef.
Bitirdikten sonra ne yapacağınız, bunlar da bir hedef. Yani hiçbiriniz aslına bakarsanız hedefsiz değilsiniz. Tamamen hedefsiz olsanız okula da gitmezsiniz. Üniversite sınavlarına da girmezsiniz. Bu zorlu süreçte de kendinizi hiç boşu boşuna yormazsınız. Demek ki bir hedefiniz zaten var. Bunu kabul edin. Sınava girmek bir hedef. Birinci hedef. Evet. Ve bu hedeflerinizi oluştururken dediğim gibi günlük, mesela günlük hedef çok düşünmüyorum ben. Günlük, haftalık hedef, o da ders çalışma programı ile ilgili haftalık hedef olabilir. Daha sonra aylık hedeflere bulaşır ve sonra bu periyotlar, yani mesela Ocak ayında şunu yapacağım, Mart ayında bunu yapacağım, Şubat ayında bunu yapacağım şeklinde. Bakın önce haftalık yapıyorsunuz, sonra aylık yapıyorsunuz. Sonra diyorsun ki TYT, AYT'ye şu kadar zaman kala konu tekrarları ve sadece deneme yapacağım. Bakın bunlar hep kısa vadeden başlayan, uzun vadeye doğru giden hedefler. Yani hedefsiz değilsiniz. Lütfen kendinizi boşu boşuna kandırmayın hedefim yok diye. Evet, burada küçük bir hikaye var. Bunu da paylaşalım. Hani hedefi olan insan her şekilde ona ulaşmak için bir çaba sarf eder. Eğer vazgeçiyorsa bu korktuğundan değil, yapamayacağı bir neden vardır ve o neden kendine bağlı olmayabilir arkadaşlar. Her neden bizimle bağlantılı değil. O yüzden diyorum ya işte bir 4 Temmuz 1952 günü 34 yaşında bir kadın Pasifik Okyanusu'nu geçmek için Pasifik Okyanusu'na dalıyor ve Kaliforniya'ya doğru yüzmeye başlıyor. Eğer başarılı olursa yapan, bakın ilk kadın, bunu bir anlatan bir kadın olarak da bunu söylemek gurur veriyor. Ama hava şartlarından dolayı vazgeçiyor. Söylediği şey şu: karayı görebilseydim başarabilirdim. Yani vazgeçmek zorunda kaldığımız durumlar olabilir. Ama bunun nedeni mutlaka bizim dışımızda bir etkiyse eğer vazgeçebiliriz. Yoksa bizim vazgeçmemizi sağlayacak herhangi bir durum söz konusu değil arkadaşlar.